Bu balık iyice bir...
Hadi hadi hadi.
Abi bu çok rekor bir balık olabilir yalnız İsmail abi.
Sana falan takılmadı değil mi? Bir kere orada bırak ya.
Hadi bakalım. Büyü de gel dostum. <laughs>
Altın gibi ama.
Ve balık. Şunlara bakın. Vallahi bilmiyorum. Biraz perch'e benziyor ama bayağı kafa attı.
Çekeyim mi kamerayı?
Şu an kayıttayım zaten abi.
Ha iyi.
Evet, bir tane perch. Gayet güzel.
Güzel bir şey, altın gibi var ha.
<laughs> Onu kenardan almam lazım.
O ne ya? Vibrasyon mu?
Evet, kendi yaptığım vibrasyonla aldım yine.
Ulan var ya.
<laughs>
Varsa kendi yaptığın da var ha.
Abi ben öyleyim abi, artık kendi yaptığımla takılıyorum. İsmail abi.
Hadi bakalım. Evet, adamım Alperen yine zoru başardı. Değişik stil <laughs> yem. Vay Alperen, vallahi helal olsun diyorum sana ya. O kadar markalı şey kullanıyoruz. Yem. Altın gibi ama. Çok güzel.
Evet, suya geldi. Hadi bakalım dostum, büyü de gel. Evet, şimdi İsmail abi de aldı bir tane. Abi koloninin yerini bulduk herhalde.
Herhalde bir sefer güzel oldu.
<laughs> Balık almasaydım ben, sen gidiyordun herhalde abi.
Aynen, ben döndüm gidiyordum tam. Alperen dedi ki ben balık aldım.
<laughs>
Geliyorum dedim hemen. Hani balık da
Evet.
yandan mı almış acaba? Yok.
Yo, tam ağzından almış.
Evet, kendi ciklerim yine. Biz hep kendi ciklerimizi tutuyoruz ya. <laughs>
<laughs> Yalnız abi bu balığın rengi çok güzel ya.
Aynen. Balığın.
Müthiş bir rengi var.
Bir kere orada bırak ya.
Hadi bakalım. Büyü de gel dostum. Çok güzel bir rengi vardı yalnız.
Biraz daha gidelim.
Evet, bir tane daha aldım. İnşallah kurtulmaz. Gayet güzel kafa atıyor.
Vallahi biraz da şey
Çok şişmesin abi ya. Böyle gelse daha iyi. Hadi bakalım. Kendi yaptığım vibrasyonlarla şov. <laughs> Aldın mı abi? <laughs> Çok güzel. Bu balık iyi.
Aldım, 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 aldım.
Abi bu çok rekor bir balık olabilir yalnız İsmail abi.
Sana falan takılmadı değil mi? Benim takı gidiyor mu?
Olabilir, bilmiyorum vallahi abi. Yalnız benim
Hadi bakalım.
İsmail abi çift iki tane birden denk getirdim İsmail abi.
Yok bana da geliyor.
<laughs> İsmail abi olaya bak. <laughs> İki perch.
Bak bak.
Oo.
Gelene bak gelene.
<laughs>
Bak şurada
Olaya bak. Şov yapıyoruz. <laughs>
ya üç olsun adam.
Aynen üçledik abi. Müthiş ya.
Yani bırakayım şey gideyim.
<laughs> Olaya bak.
Hadi bakalım. Rastgele.
Hadi git bakalım. Evet, bir balık daha aldım. Bakalım bu nasıl? Yine perch ama güzel kafa atıyor. Hadi bakalım. İnşallah kaçmaz. Evet. Gayet güzel bir perch. Gel bakalım, gel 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 gel. Evet. Yine kendi yapmış olduğum sahte yemle yakaladım. Hemen yormadan balığı suya iade edelim. Çok güzel oturmuş. Evet. Hadi git bakalım dostum. Bay bay. <laughs> Evet, yine bir perch aldım. Bu da güzel boy.
Az önce ikili yakalayınca çok mutlu oldum. Bir de insan kendi yaptığı sahte yemle böyle balık kandırınca daha bir ayrı mutluluk yaşıyor. Gel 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 gel. Nereye zorluyorsun? Aldın mı abi? İsmail abi yine iki tane almışım abi. İsmail <laughs> abi ne oluyor?
Aynı anda alıyoruz ha.
<laughs> Biraz önceki senaryonun aynısı yaşandı abi.
Bak bak üçüncüyü getiriyorum şimdi iyice.
<laughs> Getir yaklaştır abi. <laughs>
Üçüncüyü getiriyorum ama o biraz daha şey gibi.
İyi mi?
İyi.
Evet, çok güzel boylar.
Bu ne lan? Niye bu kadar ağır böyle?
Abi dana olmuş o.
Ha? Bir bak bakayım şuna al.
<laughs>
Şuna bak. Üf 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 üf.
Yaklaştır abi, yaklaştır.
Üf. Ben altına yaklaşıyorum.
Az az daha yaklaştır. Ha. İlk önce bunu bırakalım.
Onun fotoğraf, ben fotoğraflayayım onu.
Dana gibi olmuş abi. <laughs> Çok güzel balık. İsmail abi bunu sana veriyorum direkt. Tuttun mu abi? Evet, kendi yaptığım sahte yemle şov. Şunlara bakın. Takoz gibi olmuşlar be. <laughs> Bekletmeden suya iadesini yapalım. Haydi. Çok sağlam girmiş. Heh. Hadi git bakalım Tosun Paşa. <laughs> Bugün show day. <laughs> Show günü arkadaşlar bugün. Hadi oğlum kurtul. Evet, çok güzel bir balık daha. Hadi git bakalım, hadi hadi. Hah. İşte bu.
Hadi. Büyü de gel diğer olsun.
Sen de aldı.
Hadi bakalım.
İyi mi İsmail abi?
Oo, bayağı iyi bu ya.
Hadi bakalım. Onu dana gibi olmuş.
Of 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 of. Bicikte 2 adet. Of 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 of.
Yaklaştır abi bana.
Ben de diyorum ha turna geldi zannettim.
Az önce bana da böyle oldu abi.
Şuna bakar mısın ya?
<laughs>
Böyle git abi.
Çok güzel İsmail abi. Bu sefer de sen double yaptın.
Aynen double yaptık, güzel oldu.
<laughs>
Paketlendik.
Hemen salınımını yapalım abi.
Aynen salımını yapalım hiç bekletmeden.
Hadi git bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Gider gider gider. Uyuştu biraz.
Biraz şok geçirdi galiba. Evet, bir balık daha aldım. Çok güzel kafa atıyor. Yine kendi yaptığım jigle aldım. Vibrasyondan jige döndüm. Jigle de aldım balığı. Hadi bakalım. Hadi gel oğlum. Bayağı büyük bu da. Bu balık da güzele benziyor ya.
Bunu aldım. Bunu ne yaptın?
Tosun aldım abi. Dana geliyor, dana. <laughs> Of, dana gibi olmuş ya. Yine kendi yaptığım jig ve balık. Tosun Paşa. <laughs> Ait olduğu yere gönderelim. Evet, bu balık da dişi. Karnı dolu zaten. Hadi git. Hayır hayır hayır, öyle bir şey yok. Heh. Az önceki de böyle oldu. Sonradan gitti. Dur ben sana yardım edeyim. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Heh. Hadi hadi hadi. Heh, gitti. Tamamdır. Evet, bir balık daha aldım. Bu bayağı büyük bir şeye benziyor. Ya yine çiftli geliyor ya da bayağı büyük. Kurtulmazsa. Hayır hayır hayır. Basma basma basma.
Lan maldırı da
Abi bayağı basıyor ya. Anam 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 anam.
Ne o?
Kamışı kıracak. Abi pörçe de benziyor. Yine ikili mi takıldı acaba?
4 var.
Abi İsmail abi. Takoz olmuş şimdi. Bence iki taneydi, biri şey yaptı abi.
Olabilir.
Kurtuldu.
Olabilir.
Çünkü rahatladı birden olta. Hemen balığı çok yormadan gönderelim. Dur dur dur, sakin ol oğlum, sakin. Bırakacağım. Sakin. Sakin. Evet, yine kendi yaptığım vibrasyonla kandırdım.
Gayet güzel bir balık. Yine dişi, karnı yumurta dolu. Hemen bekletmeden suya iadesini yapalım. Hadi git bakalım. Büyü de gel.
Aynen.
Evet, yine bir balık aldım. Ufak. Abi herhalde en ufağı bu İsmail abi.
Aynen aynen.
Anam anam anam, nasıl enerjisi var bunun da. <laughs> Çok enerjik. Vibrasyonların şeyi, kancaları takılıyor ya abi birbirine. Balık vurunca ondan da almıyor çoğu zaman. Arka tarafı takılmış bak. Tek biri boşta. Evet, çok güzel bir balık. Gelecek nesiller için. Hadi git bakalım.